Falan yapmış oğlum bak. Gözünün altlarına baksana oğlum.
<laughs> Oğlum bu adam hasta mı kanka bu adam? Ne istiyorlar benden ya? Ne bu?
Oğlum.
Allah'ım. Ağzınızı sikeyim ya. Yeter artık ya.
O cücüğünü koparım senin ha.
Ben böyle diyorum kanka, düşünsene Valorant'ta.
Sen kaç yaşındasın abi?
Terbiyesiz adam.
Ananı sikeyim, bu video ne kanka? Bakacağım. Abi yaptıkları videolara bak Kemal.
Ne bu ya?
Ferit de yaşlandı. Baba ne yap?
Ne olmuş ki? Bakalım. Eleştirelim abi.
Tamam ben hiçbir şey demiyorum. Açtım.
Dolduruyorum. Smoke atıyorum.
Atıyorum. yedi. Site yedi.
Koş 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 koş. Go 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 go.
Site yedi. Site yedi.
Kaybetmemiz lazım.
Kapıyı kapadım.
Aga site yedi gitsenize site'a. Bak ultiyi almayı unutuyorum tekrar ya.
Sen Fadi'yi vurdun değil mi?
Ultiyle mi?
Aha.
Ee, yok şeyi. Duru B T R'ı.
Aa, ben Fadi'yi vurdum amına koyayım.
Site'da
Atarım ben bir tane. Rest atayım.
Bugün City'de buldum.
ya olabilir abi.
Para var.
Ne ya olabilir yani ya.
Bana alabilecek var mı acaba? İkinci rounda doğru gidecek. Invi'yle beraber Jeremy gelecek ama Jeremy'nin sadece bir şerif var. Yoldan belki bir silah bulabilir mi diye baktım. Ama zaten bonus tarzı bu iki tane.
Sık lan ananı sikeyim be.
Pozisyonları.
Enti lan.
Biraz dikkatsiz. Yani kafası açıldı ama Angel yardımda. Angel da açıkçası
Bir şey söyleyeceğim. Burası, burayı hemen anlatayım. Burada bir pişlik yapmışlar. Kemal bak şimdi burada maçı izliyorum ya, Navi T S Team Secret maçını.
Evet.
Yanda da Fenerbahçe maçı açık. Arda Arda topa vuruyor, tamam mı? Arda topa vuracak.
Oha!
Sık lan diyorum bak şimdi.
ama zaten bonus tarzı bu iki tane.
Sık lan ananı sikeyim be.
Pozisyonları.
Enti lan.
Biraz dikkatsiz.
Oha! Oğlum nasıl denk gelmiş?
Sağ ekrana bakıyorum zaten. Oğlum sağ ekrana bakıyorum ama bakıyorum. Burada ekranım. Maçı izlesem buraya bakarım.
Yani kafası açıldı ama Angel yardımda. Angel da açıkçası
<laughs> Ya amına koyacağım ya şu videoyu koyup durmayı. Abicim burada gerçekten ağlamıyorum ya.
<laughs>
He? Lan ne yaptın?
While
Ya yüz hatları, yüz hatlarındaki kırışıklar. Lan sen benim yüzüme kurban ol lan piç. Benim gibi yüzümdeki tenin var mı acaba? Işık, ışık bu amına koyayım. Şuradaki herhalde olacak o şey amına koyayım ya. Sen hele bir otuz yaşına gel, ben de seni göreceğim bu videoyu yapan. <laughs> Kimsin sen bilmiyorum ama. Sidi sen bir otuz yaşına gel, bana bir foto at amına koyayım ya. Hani oğlum kırışık nerede burada ya?
Bir geri al bakalım, geri al. Of, gitmiş göz yan, yanlar falan gitmiş oğlum bak.
Lan ne yaptın?
Gözün altlarına baksana oğlum.
<laughs> Oğlum bu adam hasta mı kanka bu adam? Ne istiyorlar benden ya? Ne bu?
Oğlum.
Allah.
Ağzınızı sikeyim ya. Yeter artık ya.
Benim çok hoşuma gidiyor oğlum.
Gözümden yaş geldi amına koyayım.
Düşünsenize Ferit altmış yaşında Prime'ı tanıtıyor.
Sage can ver A K'ye ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sikeceğim orospu çocukları. Ne bekliyorsunuz daha B'de?
Var ya yanımda olsa böyle tak amına kodumun çocuğu.
Lan puşt bacak kadar boyunda sen ne biçim küfür ediyorsun? İt ol it. Gelirim o dilini koparım senin ha.
Ben böyle diyorum kanka, düşünsene Valorant'ta.
Sen kaç yaşındasın abi?
Terbiyesiz adam.
Ananı sikeyim bu video ne kanka?
Oğlum yıktı video ananı sikim, bu ne kanka? Selamünaleyküm.
Asya Asya Asya. Ferit'im be. E ne olacak abi?
Abi abi.
Zaten hepimiz yaşlanmayacağız mı?
Ay videonun saçmalığı şura neydi kanka?
Hepimiz yaşlanacağız abi.
Burayı bana anlatsanıza bir ya.
Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam.
Patladım ya. Abi buradayım. Niye bırakayım sizi ya? Vallahi bak böyle diye diye bir gün gideceğim ya.
Ah be.